Perihan öğretmenim, bizim çocuk sizin anlatımınıza alıştı. Siz söyleseniz de benim çocuğum tekrar etse diyen velilerimiz. Buyurun, ne yapıyoruz? Hep birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize gönderdiği kitabı çalışıyoruz. Acaba bu çocuk bu kıza ne anlatıyor dersiniz? Gerçekten çok merak ettim. Gelin bir bakalım ne anlatıyor. Ay, galiba başlık kendisini ele verdi. Oteli anlatıyor. İnan demek ki bir otele gitmiş. Ve o oteli ne yapıyor? Karşısındaki arkadaşına anlatıyor. Benden sonra çocuklarım ne yapıyorsunuz? Tekrar ediyorsunuz. O, tel, otel, i, nan, inan, o, o, tel, otel, inan, o, otel. Otel. Aferin size. İ, nan, inan, an, lat, anlat, inan, anlat, İ, nan, inan, o, te, li, oteli, an, lat, anlat, inan, oteli anlat, an, lat, İ, nan, inan, an, lat, anlat, anlat, inan, anlat. O, o, T, li, oteli, an, lat, anlat, o oteli anlat.